Selamünaleyküm abiler, kardeşler, herkese merhabalar. Abiler, geçen gün bir videomda dedim ki benim videolarımı seyrederken lütfen karşınıza çıkan reklamları atlamayın, izleyin, rica ettim. Yardım istedim sizden. Bir arkadaş döşenmiş gitmiş o videoya. Demiş ki işte sen sürekli ticaret yapıyorsun. Sen işte kümesleri gezmiyorsun. İşte insanlar dediğini yapmaz. Ya arkadaşım, abim, ben senden akıl istemedim. Sadece destek istedim. Benim formatımı beğenmiyorsan beni seyretmezsin. Takipten çıkartırsın, olur biter. Ama biz burada bakın toz yutuyoruz. Emek veriyoruz. Diyoruz ki eğer bizi izliyorsanız reklamları atlamayın. Beğeni atın, yorum atın. Ama sizden akıl istemiyoruz kardeşim. 2 sene önce arabamın deposunu 150 liraya, 130 liraya dolduruyordum. 130 TL'ye. Şimdi kaç liraya dolduruyorum? 700-800 liraya dolduruyorum. Bundan 2-3 sene önce buğdayın kilosu 1 liraydı. Şimdi kaç lira? En kötü buğdayın kilosu 15 lira, 17 lira. Evden dışarı çıkamıyoruz abi. Sen yardımcı olacaksan eğer sponsor olursun. Bir miktar para desteği verirsin. Dersin ki Birol Karalı gez, sen gez kardeşim, biz de kümesleri görelim dersin. Eğer adamsan. Senden akıl istemiyorum ki kardeşim. Piyasa kanser olmuş, memleket kanser olmuş, evimizden dışarı çıkamıyor. Sen akıl veriyorsun. Akıl verme kardeşim, para ver. Para ver. Yok seni işte şikayet edeceğim. TCK'nın bilmem kaçıncı maddesi. Yolun açık olsun. Neyse kuşları tanıtalım. Atlamayın, reklamları atlamayın abiler. Yardım istiyoruz, destek istiyoruz, akıl istemiyoruz. Aklınız size kalsın. Aklınız sizin olsun. Abiler bakın. Kadroda 4 tane kesme kafa baska var. 4 tane. 4 tane kesme kafa baska var. Bir takım hünkârı var. Bakın orada. Kuyruklarında para deseni de var. Takım yapabileceğiniz sarı kafa erkek tip var. Ona genç bir dişi tip var. Bakın orada. Siyah beyazlı. Yine böyle kelebeğimiz var. Ona, o erkeğe eş yapabileceğiniz arka tepe dişi var burada bakın. Orik. Böyle 10 tane uçurabileceğiniz tarza paçasız var. Bunların hepsi sadece 1,5 lira abiler. İnanın para değil. Yani eğer takımını 300 liradan hünkârı buluyorsanız bana getirin, ben alırım. <coughs> Takımını 300 liradan şu hayvanlardaki maskeye, kafalarındaki kesmeye bak. Böyle baska bulabiliyorsanız getirin.
Şöyle Budapeşte tip bulabiliyorsanız kelle başı 150 liraya bana ne kadar varsa getirin, ben alırım. O yüzden alın, kaçırmayın. Bu yine bir fırsat. Bu yine bir fırsat. Alın, değerlendirin. Dediğim gibi tekrardan rica ediyorum. Destek istiyorum, akıl istemiyorum. Aklınız sizin olsun abiler. Sizi sıkmamak için, sizin canınızı sıkmamak için videoyu gereksiz yere uzatmıyorum. Dolayısıyla benim videolarımı açtığınızda kafandan böyle bir iki tane kısa reklam gelir. Kısa reklam görürsünüz. Onları da atlamayın. Rica ediyoruz. Akıl istemiyoruz abiler. Aklınız sizin olsun. Aklınız cebinizde kalsın. Beğenmiyorsanız da videonun, kanalın formatını izlemezsiniz. Takipten çıkarsınız. Olur biter abiler ya. Ya yok, başka kanallar destek istiyor. Beğenin diyor, yorum atıyor. Onlara bir şey yok abi. Biz yardım istediğimiz zaman, destek istediğimiz vakit abi bize adaletin kılıcı kesiliyorlar ya. Bize hemen ne bileyim ya namus kesiliyorlar bize. İşinize bakın abi ya. Kafanıza yatmıyorsa seyretmeyin. İzlemeyin. Takipten çıkartın, olur biter. Ama izliyorsanız da yardımcı olun diyoruz. Kötü bir şey demiyoruz yani. Aklınız sizin olsun abiler. Benim akla ihtiyacım yok. Para ihtiyacım var. Adam gibi destek olacak adam sponsor olur. Biz de gezeriz kümes kümes. Onun dışında da akıl vermeyin abiler. Gazın litresi 21-22 lira olmuş. Ya otogazın litresi 21-22 lira olmuş. En kötü buğdayın kilosu 15 lira 17 lira olmuş. O buğdayın da suratına bakmazsınız yani. Hani güvercin bile böyle bir burun kırın yapar. Akıl vermeyin abiler. Destek olun, akıl vermeyin. Aklınız sizin olsun ya. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Burada güzeller sizi bekliyor. Hızlı olan kazanır. Geç olan, kadroyu kaçıran kaybeder. Baskalarımız, kelebeklerimiz, tiplerimiz, hünkârilerimiz güzel abiler. Bakın paralı paralı hünkârilerin takımları 300, 300, 100 liraya geliyor, 150 liraya geliyor tanesi. Uyanık olun. Bakın şu kelebeğin güzelliğine bakın. Daha içeride dönüyor hayvan, içeride.